Ya şunun tipine bakın ya. Çok güzel bu helikopter. Baksanıza. Şu anda şehri mi? Şu anda şehri çok güzel kuş bakışı olarak görüyorum ya. Bak burada yollar varmış mesela. Şu anda bulutların üstündeyim arkadaşlar. Çok güzel ya. Of. Şimdi bunu sipariş yerine götüreyim. Elimizden hemen bir kaza çıkmadan götürelim. Aman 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 aman.
Az sonra.
Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce biliyorsunuz yorumlarınızı okuyorum. Ama kimlerin yorumlarını okuyorum biliyor musunuz? Videoyu başından sonuna kadar saniyesi saniyesini izleyenlerin yorumunu okuyorum. Sen de videomu beğen, kanalıma abone ol ve videonun başından sonuna kadar izle. Senin de yorumunu okuyayım. O halde şimdi yorumumuza geçelim. İlk yorumumuz Deri diye bir arkadaşımız atmış. Kenan Özdemir atmış. A Z Gaming atmış. Orhan Ertekin atmış. Aflatun Ustaoğlu atmış. Fakir Zombi atmış ve Bebek Surat atmış. Senin de bu tabloda adın çıkmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve videoyu başından sonuna kadar izle. Hadi gel şimdi videomuza geçelim. Ya gerçekten bugün benim için o kadar önemli bir gün ki bugün Gaffur abinin yanında kuryelik yapacağım ya. Kuryelik ne demek bilmeyenler varsa kuryelik demek arkadaşlar buradaki helikopteri kullanacağız. Buradaki kar arabasını ve buradaki bisikletleri kullanarak insanların yemek siparişlerini teker teker götüreceğim bu, bu araçlarla. Şimdi hep beraber gelin Gaffur abi ya ne sipariş gelmiş onların hepsini müşterilere götürelim. Gaffur abi ne sipariş var?
Vallahi bebek surat hemen bisikletini al, siparişleri göndermeye başla. Bak geç kaldık ha. Adamlardan fırça yiyoruz senin yüzünden.
Tamam abi kızma ya, hemen hemen siparişlerini gönderiyorum hadi. Telefona bakalım bakalım ne sipariş gelmiş arkadaşlar. Ha, şöyle de açalım. E, buyurun e, bakkal Gaffur. E, ne istemiştiniz? Ne gönderelim size?
Kurye beyefendi, ben sporcuyum. Sporcu olduğum için sizden bol vitaminli şeyler istiyorum. Hemen getirin.
E, tamamdır sporcu beyefendi, hemen getiriyorum. Of ya arkadaşlar görüyor musunuz? Sporcudan şu anda yiyecek siparişi aldım ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimde kurabiye var, şekerli kurabiye var, ekmek var ve gördüğünüz gibi kola var. Şimdi bunları teker teker sahibine götüreceğim ama helikopterle götürmeyeceğim, bu karlı arabayla götürmeyeceğim. İlk başta bununla götüreceğim ama videonun sonunda helikopteri kullanacağız arkadaşlar. Gerçekten ben de sizin kadar meraklıyım ama ilk başta bunu sürerek götürüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu soğukta şu anda sürdüğüm şeye bakın ya. Milletin arabası var. Ben bisiklette kuryelik yapıyorum ya. Heh, galiba burası. Şöyle burada da bisikletimizi park edelim. Baksanıza sporcu burada ya. Karateci. İçeride spor salonundan dumbbell falan var ya. E, girebilir miyim beyefendi?
E, tabii ki de girebilirsiniz.
Heh, tamam izin verdiğine göre giriyorum. E, beyefendi kolay gelsin. Sakın beni dövmeyin. Burada siparişlerinizi hemen bırakacağım gideceğim. Baksanıza ya dumbbell falan var. Siz bu dumbbelllarla vücut geliştirme mi yapıyorsunuz?
E, şey, evet.
Tamam o zaman size kolay gelsin. Hemen şurada kolanızı koyayım. Şuraya ekmeğinizi koyayım. Şuraya da böyle Böreklerinizi, çöreklerinizi koyayım ve ben buradan hemen gideyim. Başka siparişler de var şimdi. Size şimdi bunlara afiyet olsun. Kolay gelsin tekrardan. Şöyle kapımızı kapatalım. Arkadaşlar bunun yanından hemen gidelim ki bu bizi dövebilir ya. <laughs> Şöyle hızlı hızlı sürelim. Of ya, bu karda da böyle bisiklet sürmek çok zormuş. Dur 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 dur. Hah. Şöyle de durduk. Şimdi bakalım hangi sipariş varmış. Şimdi de kar arabasını kullanarak siparişleri göndereceğiz. Şöyle hemen girelim. Ee, buyurun efendim Gaffur Baklar. Ee, ne yemek istemiştiniz?
E, Efendim e, merhabalar. E, Bizim çocuğun doğum günü var da e, doğum günü için doğum günü pastası ve kolanız var mıydı? Hemen getirebilir misiniz efendim?
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Doğum günü varmış çocuğun, doğum günü pastasıyla kola istiyorlar. Hemen götürelim şimdi. Heh. Hemen şöyle aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimde doğum günü pastası var ve kola var. Şimdi bu kar arabasını kullanarak, ya şunun paletlerine bakın ya. Tam bir kar arabası, kar canavarı ya. Şunu kullanarak şimdi gideceğim ve doğum günü pastasını sahibine götüreceğim. Şöyle sürelim. Şuradan birazcık şöyle kayalım. Arkadaşlar bunu sürmek çok zevkli ya. Şunun tipine baksanıza. Gerçekten çok güzel bunu sürmek. Şu anda karda gittiğimi var ya hiç anlamıyorum ya. Şöyle birazcık yanlayalım. Sonra da götürürüz zaten. Doğum günüsü birazcık bir iki saat sonraymış. Ha. Galiba şurası. Doğum günü yeri galiba şurası. Hemen şöyle şuraya park edelim. Evet şöyle çıkalım hemen buradan. Daire bir. Daire bir yazıyor. Ee, efendim girebilir miyim içeri?
E, girebilirsin tabii ki de, buyurun.
Evet şu anda izin verdiler. Hemen giriyorum. E, galiba doğum günü çocuğu sensin. E, buyur sana pasta getirdim. Şöyle pastanı da koyayım. Üç tane. Şurada da kolanı koyayım. Hatta bir tane daha kola koyayım. Bunu da yanındaki kutup ayısı yesin. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Bay bay. İsterseniz size de şöyle bir tane pasta koyalım. Böyle de gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten pasta da kola da çok güzel ya. Of canım çekti ya. Hemen işimi bitirdikten sonra şunlardan bir tane de ben gömmek istiyorum. Şunun güzelliğine bakın. Hemen şöyle arabamıza binelim ve helikopteri sürmeye geçelim. Evet arkadaşlar şimdi arabayı da park ettim. Şimdi ne süreceğiz biliyor musunuz? Şimdi böyle tut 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 diye böyle pervanesi dönen helikopteri süreceğiz. Hadi gelin sürelim ve onunla siparişleri götürelim. Şöyle Gaffur abiden sipariş adresini alalım. Gaffur abi sipariş adresi neresi? Kaç tane sipariş adresi var biliyor musun? Hemen bu helikopteri sürmek için sabırsızlanıyorum.
Vallahi bebek surat şimdi ne söylesem yalan olur. sekiz katlı bir tane bina var, tamam mı? O binada hepsi sipariş istedi. Onların hepsini teker teker götür. Acele etme sakın, helikopterden düşersen vallahi bir daha helikopter alamayabiliriz bebek surat. Dikkatli ol, tamam mı canım benim? <laughs>
Tamam Gaffur abi tamam, sen nasıl istersen. Sen o işi bana bırak değil mi arkadaşlar? <laughs> Evet yiyeceklerimizi de aldık. Şimdi şu merdivenden hemen çıkalım. Ve bu görmüş olduğunuz güzel muhteşem fıstık gibi helikopteri sürerim ya. Ya şunun tipine bakın ya. Çok güzel bu helikopter. Şimdi hemen şunun tipini gösterdikten sonra ben şimdi helikoptere binelim. Helikopteri sürelim. Şunun tipine bakın arkadaşlar. Şöyle bir benim fotoğrafımı çekin ya.
Oha çok güzel kalkıyor ya bu. Baksanıza. Şu anda şehrimi, şu anda şehri çok güzel kuş bakışı olarak görüyorum ya. Bak burada yollar varmış mesela. Şu anda bulutların üstündeyim arkadaşlar. Çok güzel ya. Of şuna bakın. Gerçekten bu helikopterle kuryelik yapmak çok güzelmiş ya. Baksanıza. Yorumlarda belirtin. Siz de helikopterle kuryelik yapmak ister miydiniz? Bisikletle yapmaktansa helikopterle kuryelik sipariş götürmek çok zevkli. Birazcık da şöyle süreyim. Birazcık da şöyle süreyim. Şimdi bunu sipariş yerine götüreyim. Elimizden hemen bir kaza çıkmadan götürelim. Aman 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 aman. Az kalsın düşüyorduk. Şöyle güzel bir şekilde gidelim. Ha, şöyle birazcık da müziğimizi açalım. Müzik eşliğinde birazcık helikopter sürelim. Sonra da siparişi götürürüz. Çok güzel bir şey ya. Helikopter sürmek çok heyecanlı. Şunun tipine baksanıza. Gerçekten bu çok güzel bir şeymiş. Hemen para kazanıp helikopter almayı düşünüyorum ya. Neyse hemen şimdi bu siparişleri tek tek adreslerine götürelim. Şimdi burada ne yazıyor? Kat yirmi yazıyor. Şöyle kapımızı çalalım. Hah, şöyle girelim. E, delikanlı sen ne istemiştin?
Kurye abi, kurye abi, ben pastayla bir tane kola istemiştim lütfen.
Tamam sana pastayla kola veriyorum. Hatta iki tane vereyim böyle. Ha, bir tane de kola iç. Bak kolayı sakın fazla içme, tamam mı? Hasta olursun. Bak bir de kış günü gördüğün gibi kar falan yağıyor. Bir tane kola iç, fazla içme, tamam mı? Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Tamam. Şimdi pastayla kolayı verdiğime göre şimdi kat yüz on dokuzun siparişini alayım. Ee, kolay gelsin efendim. Kusura bakmayın. Siz ne siparişi vermiştiniz?
Ben çorbayla ekmek istemiştim de inşaata gitmeden önce onları yiyeceğim.
Tamam efendim, hemen size onları da veriyorum. Şöyle çorbanız hazır. Şöyle bir tane de ekmeğiniz hazır. Kendinize iyi bakın efendim, kolay gelsin. Bunu da koyduktan sonra, verdikten sonra şimdi üçüncü. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kaç katlı bir bina ya. Vallahi helikopter olmasa buraya çıkamazdık biz. Kat yüz on sekizde geldik. Şöyle açalım. Ee, komutanım kusura bakmayın, izinsiz girdim.
Bana kurabiyeyle pasta ve kola ver.
Tamam efendim, hemen veriyorum. Şu kolanız, şu pastanız, şu da diğer pastanız, bu da kurabiyeniz efendim. Afiyet olsun, kendinize iyi bakın. Vatanı görevinizde size başarılar dilerim. Evet, bunu da verdikten sonra arkadaşlar şimdi galiba son kata geldik. Son kata da verelim. Hı, sen kimsin? Hemen polisi arayacağım. Arkadaşlar bu kim böyle ya? Bu hırsız değil mi?
Dostum dur, anlatabiliriz. Biz sadece kostüm partisi veriyorduk burada. Sakın polisi falan arama.
Ne? Kostüm partisi mi veriyordunuz? Ya dostum söylesenize ya. O zaman size benden şöyle dört tane, dört tane kola, bir tane pasta, bir tane böyle elmalı kurabiye, çorba, bir tane ekmek, bir tane de böyle kurabiye veriyorum. Hadi afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Size biraz bonkör davrandım. İnşallah Gaffur abi bir şey söylemez ya bana. Şimdi şuraya girelim. Kat yüz on bir.
Şuraya da şefim iyi günler, kusura bakmayın da sen şefsin, sen de McDonald's'ta çalışıyorsun. Böyle sipariş vermek size biraz ayıp olmuyor mu ya? Evde kendiniz yemek yapsanıza.
Sana ne var aslanım? Biz dışarıdan yemek istiyoruz. Bir sıkıntı mı var yoksa?
Ee, yok yok efendim, e, yanlış anladınız, ben şaka yapmıştım size. Siz ne istemiştiniz?
Elinde ne varsa ver.
Ee, tamam efendim, elimde ne varsa şuraya şöyle diziyorum size. Bir tane kurabiye, bir tane böyle renkli bisküvi, bir tane ekmek, hatta size iki tane yeter. Bir tane böyle elmalı kurabiye, iki tane olsun. Bir tane, iki tane de pasta. Böyle kaç kişisiniz siz? Bir, iki, üç, dört. Dört tane de böyle kolamı koyayım buraya. Bir tane de böyle poğaçamı, böyle tatlı poğaçalarımı koyayım ve buradan gideyim. Gaffur abi ödemenizi yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Size çok fazla yemek verdim. O yüzden sizin toplam on elmas borcunuz var, tamam mı? on elmas bakkala verin.
Tamam dostum, hadi kendine iyi bak. Hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olasın. Of be arkadaşlar, bu işi de bitirdik. Şimdi gideyim Gaffur abiden paralarımı alayım be. Yaşasın. Hı? Bu ses de ne ya? Bir aslan sesi duydum. Hı? Tövbe bismillah. Bu aslanın burada ne işi var ya? Bunu kim besliyor? Tamam tatlı aslan, tatlı güzel aslan, tamam. Elimdeki her şeyi vereceğim ve buradan kaçacağım, tamam mı? Sakın demir parmaklıkları kırıp sakın arkamdan gelme. Bak elimdeki bütün bu bütün her şey seni doyurur. Al bak ekmek atıyorum sana, al ekmek ye, tamam mı? Al sana çorba atıyorum, çorba ye. Al sana kurabiye atıyorum. Al sana pasta atıyorum. Bak al kola bile atıyorum sana. Aslanlar kola içmez ama sen kola da iç, tamam mı? Al sana poğaça da atıyorum. Hadi al bunları ye. Allah Allah Allah, kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu neydi böyle ya? Gerçekten çok korktum ya. Şunun tipine baksanıza. Ama Allah'tan hiçbir kaza yapmadan bütün siparişleri tamamladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuryelerimizin sonuna geldik. Bunun devamını istiyorsanız yorumlarda yazın, belirtin ve videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da helikopter mi daha güzeldi, yoksa bisiklet mi, yoksa kar arabası mı daha güzeldi, onları da belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.